Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız canlarım? Bugün parka gidiyoruz. O kadar heyecanlıyım ki içimden bir çocuk daha çıkıyor. Şimdi parka gideceğiz. Eğleneceğiz, eğleneceğiz, eğleneceğiz. Zıplayacağız, kaydıraktan kayacağız, sallanacağız. O zaman montumu alayım. Hemen parka gidelim. Evet arkadaşlar, <laughs> merhabalar tekrardan. Parkımıza geldik. Skuterımı aldım. Skuterımla etrafı gezelim diye düşünüyorum. Şimdi hemen bir tur atalım ve hemen geliyorum. Merhabalar. Şimdi başlayalım. Ben annemden kamerayı alayım. Size parkı gezelim, kaydıraktan kayalım. Evet anneciğim, ben kamerayı yavaş yavaş alayım. Arkadaşlar parkımız böyle. Bence önce spor salonundan başlayalım. Evet. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Kanalımıza abone olup ve videomu beğenmeyi ve zil açmayı <laughs> unutmayın. Şimdi ben salıncakta, ay salıncakta diyorum. Scooter'da sallanmak istiyorum. <laughs> Ay kayış yapmak istiyorum yani bisiklet sürmek istiyorum. Söyleyemedim. Çok güzel hava var. Biraz esse de montumu giyinip geldim. Boyuma ulaşmadığı için maalesef annem çekecek. Şimdi biraz spor. O kadar boyum ulaşmıyor ki en ucuna oturdum arkadaşlar. Tamam, bence şimdi bacak açma. <laughs> Bacak açma sporuna gidelim. Her bunu yaptığımda ben bunu bir isim takıyorum. Bacak açma, spor yapma, <laughs> bacak kasları gevşetme falan diye isimler koyuyorum. Ben böyle arada bir böyle tatil oluyor ya da müsait olduğum okul çıkış günleri hep buraya geliyoruz. Ya da başka parka gidiyoruz, sporlar yapıyoruz, oyun oynuyoruz. Şimdi orada boyum ulaşmadığı için onu yapamayacağız şu aleti. O yüzden bunu yapıyoruz. Bacak kaslarımızı güçlendirelim. Bugün bayağı bir spor yaptık. Yapıyoruz daha.
Evet. Ay ben bir an önce parka gitmek istiyorum ya. Bunu hemen bırakalım arkadaşlar. Sonra devam ederiz zaten. Ben hemen kamerayı alıyorum. Ve hemen parkımıza gidiyoruz. Evet. Parkımız böyle. Ben bu ağacı çok seviyorum. Bir gün eğer tabii ki de kısmet olursa buraya piknik yapmayı gelirim diyoruz. Onu da size çekeriz zaten. Evet. Şimdi kaydırağımızdan kayalım. Arkadaşlar. Kaydırağımızdan kayalım. Şimdi merdivenden çıkıyoruz. Önce büyük kaydıraktan kayalım, sonra küçük kaydıraktan. Hoppa. Arkadaşlar kayıyoruz. Kay. Hoppa. Az kalsın kameraya düşüyordum. Şimdi küçük kaydıraktan kayalım. Şimdi küçük <laughs> kaydıraktan kaymak için anneme kamerayı verdim arkadaşlar. Şimdi hemen geliyorum. Arkadaşlar ben burada hep kafamı vuruyorum. Şimdi bu sefer vurmadım yani şükür. Hop. Arkadaşlar şimdi salıncaklara gidelim. Salıncaklar. Her tatil buraya gelmeyi çok seviyorum. Bütün yani benim yaşlarımdaki arkadaşlarım da parka gelmeyi seviyor diye düşünüyorum. Arkadaşlar dikkat edin. Arkadaşlar şimdi başka bir oyuncağa geçelim. Hoppa. Şimdi isterseniz skuterımıza kayalım. Başka oyuncaklara da bakmış oluruz. Bu anda skuterımızı çıkarıp Ben hep bu yokuşta öğrenmeye çalışıyordum. İlk defa bir patenimle şu kenardan kaymayı denedim, kayabildim. Ve bu da konumuzla alakalı değil. Ama ben yine de anlattım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi ben videoyu kapatayım. Çünkü bayağı üşümeye başladım. Ayrıca son üç kere kayıp giderim diye düşünüyorum. Çünkü aşırı üşümeye başladım. Şimdi videoyu kapatalım isterseniz. Her zaman gibi kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve zili açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.